Merhaba arkadaşlar, Survivor All Star iki bin yirmi dört haftanın üçüncü dokunulmazlık oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte dokunulmazlık oyununu kimin kazanacağı ve eleme adayının kim olacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Son bölümde kırmızı takım dokunulmazlığı kaybetmiş ve Mustafa Kemal eleme adayı olmuştu. Konseyde Hilmi Cem, bizim kızlarımız Nagihan ve Sema'nın gitmesiyle zayıf kaldılar, karşı taraf daha güçlü oldu dedi. Kırmızı takımın kızları buna tepki gösterdiler. Hilmi Cem aslında iyi niyetli söylemişti ama söylediğine söyleyeceğine pişman oldu. Mustafa Kemal'in de Nagihan gittikten sonra adada konuştuğu kimse kalmadı gibi bir şey. Motivasyonu iyice düşmüş durumda. Potaya da girdi zaten ama Atakan da hala üzerine gidiyor. Bence içlerini alıp biraz iletişim kurup onu da kazanmaya çalışsalar takım için daha iyi olur. Dokunulmazlık oyununa gelirsek oyunda yine ortak engeller, hassas dengeler var. Oyun sonu atışta ise çubuklarla topları vurarak basket atmaları gerekecek. Kırmızı takım Sema ve Nagihan'dan sonra hem psikolojik hem de güç anlamında bayağı geriye düştü. Bu yüzden ben bu oyunu da mavi takımın kazanacağını düşünüyorum. Mavi takım kazanırsa kırmızı takımdan eleme adayı bence Sercan olmalı. Ama Özgür veya Bozok'un ismi de çıkabilir diye düşünüyorum. Eğer kırmızı takım kazanırsa mavide muhtemelen Yaman potaya girer. Sizler ne düşünüyorsunuz? Oyunu hangi takım kazanır? Eleme adayı kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın lütfen. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.